You brought back the butterfly. You brought back the butterfly.
Selamünaleyküm kardeşlerim. Ve sizlerle birlikte takipçilerimiz Koruma 4 set, ben elmas set, koruma elmas setle, koruma 4 elmas set, elmas kılıçlı vs atıyoruz. İnşallah alırız bakalım. Kaç kişi? 6 kişi. 5v1 yapıyoruz. Alırız bakalım ben kaç eldir videoyu kaç defa da çekmiş. Bir internet gidiyor. Ya bir şey oluyor. Ya kasa çöküyor. Ondan dolayı tekrar başlatmak zorunda kalıyoruz. İnşallah bu sefer yaparız inşallah. İnşallah oturur bu tür aynen. Sizler de bu videoların gelmesini istiyorsanız devamını gel. Başka öneri video fikri bunları da şey yapın. Söyleyin yani. Ve sevgili dostlar. Onlar yine aynı şekilde yay, ok, işte demir golem, şey alamıyorlar. Elmas 2'ye bitene kadar süresi bitene kadar bir base'inden çıkamıyorlar. Ortaya gidemiyorlar daha doğrusu. Tabi inşallah fight döner. İnşallah bu sefer alırız. Ama çok ama çok zor. Olan eğlencesine şey yapmamız video konusu. Arkadaşlar, kardeşlerim, ileriki zamanlarda yine YouTube Savaşları serisi olabilir. Tanıdığınız veya videoda olmasını istediğiniz YouTube varsa ben onlarla iletişim inşallah. Müsait olan YouTuber'larda yapacağız yine inşallah. Ve başladı. Zor. Abi şaka gibi ya.
Ağlama lan.
Hadi artık. Kardeş gel bakalım. Ben sıkıntı var. Yerinde durdu. Tamam. Devam mı? Bir savaş vardı herhalde. Yani. O gidiyor. Videoda görmesi lazım abi. Bir dakika, bir dakika. Devam eder. Aday kal. Yataklar hiç kırılmayacaklar. Ben kırmam. Böyle. Üçü birden geliyor. Ben hangisiyle vs atayım? Hiç mi basıyor? Şey. Ben oynuyoruz ya. Çok OP oldu ya.